Evet, cümleten selamun aleyküm. Uzun bir aradan sonra tekrar başladık. Bu arada bayağı bir sıkıntılar çektik. Bir defa kompost attık. Onda da sıkıntılı çıktı. Onun çekimine devam etmedik. Bunu Allah izin verirse dün tekrardan koyduk. Oliva'dan aldık bu kez kompostumuzu. Önce de almıştık. Sıkıntı çekmemiştik ondan. Şükür bakalım, bir de bununla devam edelim dedik. O zaman kendi yerimiz yakındı. Oradan alıyorduk. Ama şimdi bu kompost daha böyle kaliteli olduğu zaten kokusundan belli oluyor. İlk gün geldiğinde, ikinci gün zaten kokusunu salmaya başlıyor. Böyle değişik bir aroma kokusu var. Böyle mantar gibi değil de daha böyle hani kompost kokusunun daha yoğun olduğu bir şey. Hani yapanlar kompost kokusunu bilir. Daha yoğunu. Hani kendini salıyor zaten. Kesiklerimizi atmadık. Normalde birinci, ikinci gün kesiklerimizi veya üçüncü gün kesiklerimizi atıyorduk. Ama bu Oliva'nın çalışma sistemi değişik. Zaten arkadaşlara falan zaten burada detaylıca ne yapılması gerektiğini burada detaylıca yazıyor. Ayrıyeten ilk yapanlara bir tane liste gönderiyor hangi gün ne yapacağınıza dair. Bu mesela şöyle. Yani birinci kesikler böyle atılıyor. 5. gün veya 9. 12. gün ikinci kesikler de böyle atılıyor. Aralarında aşağı yukarı bir hafta falan oynuyor. Bunlar böyle. Normalde üstünde şeyli gelirdi. Bu şekil hepsinde ama poşet herhalde ellerinde olmadığı için bu şekil geldi. Bizde de sıkıntı olmuyor. Tabii herkes zamanla yaptığı zaman kesiklerini değişik atabiliyor. Mesela ben önce şu şekil atmıştım. İlk 1, 2, 3 diye 4, 5, 6 kesik atmıştım ama buradan çıkan mantar bunun üzerine biniyor. Mesela bu da küçük olduğu için buradan çıkan mantarlar buradaki pine yapışıyor. Mantarı kopardırken bunu da görme şansınız çok az. Görseniz bile yapıştığı için hani çok hırpalıyorsunuz mantarı veya çekerken bu da pin kopup geliyor. O yüzden ben bunu mesela ikinci attığım komposta 1, 2, 3, 4 bir de ortadan 5 olarak attım. Şimdi şu şekil atmak daha mantıklı geldi bana. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi çapraz atacağım buradaki kesimleri. Artı bir de artıları var bunların. Birkaç gün sonra da böyle artılar atılıyor. Yani bu şekil bir de bu şekil olacak. Yani aşağı yukarı buna benzer bir şey olacak. Aynı benim attığım gibi. Sonra mesela bunu 1, 2, 3 attığınız zaman birinci flash aldıktan sonra Şöyle gösterebilirsem. Şuralardan ekstradan kesikler atılacak. Mesela bir tane de buradan atılacak ki buralarda boşluk olduğu için burada boşluk olacak. Burada da boşluk olacak. Ekstradan kesikler atılacak. Oliva zaten özellikle söylüyor. Bunu belirtiyor. Dün geldiğinde bizim poşetlerin iç ısıları 20 dereceydi. Şu an 28 derece. Zaten ideali de 28-31 derece demiş. Ama benim önceki çalıştığım öbürkü arkadaş vardı. O da 28-29 dereceyi geçmesin diyordu. Yani her yiğidin bir yoğurt yiyişi var gibi bir şey. Şöyle. Zaten bu tek tek düşmeye başladığında 4-5 tane anca yükseliyor. Yani 29,5 gibi falan bunun da derecesi. Yani geneli öyle. Biraz alt sıraların dereceleri düşük olabiliyor. Altlar daha serin olduğu için. Ama biz gerçi klimamızın poşetlerini taktık. Klimamızın poşetlerini taktık. Bu şekil deliklerini açtık. Buradan şu an güzel bir üflemesi var. Bu da bana ait. Yapımı, tasarlaması, montajı komplesi bana ait. Normalde bir 1000 lira falan para istiyorlar buna. Buna biz aşağı yukarı zaten o beyaz saç, oluk sacı elimde vardı o. İşte iki dirsek bir tane de normal boru, soba borusuyla işi çözdük. Şuradaki köşelere de 125'lik plastik pimaş pis su gideri borusunun 125'likleri var. 100'lüğü değil de 125'liği. Onlar aldık, tam oturdu. Bu zaten Eopet. Bunu daha önce de anlatmıştım gerçi de. Bu köpükleri koymamın sebebi bu Eopet'ten böyle giren hava aşağıya basıyor. Yani yukarılar daha sıcak oluyor. Bu aşağıdan hava süzülüyor. Şu karşıdaki fandan çekiyor yani. Şöyle alttan bir gidiş oluyor. Yani şuralarda pek şey olmuyor. Şimdi buradan fan çalıştığı zaman rüzgar buraya vurunca buradan yukarı gidiyor. Oradan aşağı, yani dalgalanma oluyor. O daha güzel oluyor. Şeylerimiz böyle. Ha, bu arada ben şey de taktım buraya. Nozullarımı aldım. Şöyle göstereyim. Nozullarımı taktım. Yüksek basınç. Burada 20-22 tane var. Büyük ihtimal. Buradaki görünmüyor ışıktan. Şöyle.
Şöyle. İki tanesi bu tarafa üflüyor, iki tanesi bu tarafa üflüyor, bir tanesi de buradaki de o tarafa üflüyor. Zaten buranın uzunluğu 9 metre böylesi. Ranzanın uzunluğu 9 metre. Burada benim 4 bölmem var. Buradan bu bir. Mecburen bunları bölüyoruz. Bu 2. Bu 3. Bu da 4. Yani 2.20, 2.30. Benim başlar 2.40. Ortalar 2.30. Bu sonlar da 2. 2.10 gibi falan. Yani buraya şöyle bakarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sığıyor. 7'şer tane sığıyor. Öbür 2.10 olan yere 6 tane sığıyor. Yani bunu yaptırırken aslında poşetlerin ölçüsü çok önemli. Mesela ranzayı ilk yaptırırken poşet ölçüsü, bu poşet 35'e 70. Bir yanlış hatırlamıyorsun ya 35'e 70 ya da 40'a 70. Ona göre hesap yapın. Aralarda zaten şu şekil bir ara istiyorlar. Yani ara mecburen oluyor şu şekil. Ara olmadığı zaman bunlar böyle birbirine yapıştığı zaman burada acayip bir ısınma oluyor. Çok acayip bir ısınma oluyor. Yüksek sıcaklık zaten mantarın içindeki miselleri öldürüyor. Yani o çok sıkıntılı. Arada zaten şeyler çıkıyor. Böyle yüksek, derecesi yüksek olan poşetler. Hani 3-5 tane olabiliyor. Hani bunu da yapabileceğimiz, yani alt alırsın veya Eopet'in karşısına serin yerler alırsın böyle yüksek gördüğünüz poşetleri. Yani böyle olur. Bu ikinci günümüz. Allah izin verirse ben size gün gün zaten bunların sarımlarını detaylı, hani ne zaman sarmaya başladı. Zaten bunlar sarmaya başladı. Ben birkaç tanesini açtım. Böyle ufak ufak bunlar küçük tohumlara miselleri öyle geldi. Onun için de arpaya veya buğday değildi bu, bir şeydi o. Şu an aklıma gelmedi de. Onlara sarılmış. Onda geldi. Zaten onlar beyazlaşmaya başlamış. Artık sarmaya başlamış. Ben daha detaylı sarmaya başladıkça ve daha detaylı video veya fotoğraf da atacağım da. Pinlerimiz ne zaman çıkacak? Kaç günde çıkacak? Kaç günde biz mantar toplamaya başlayacak? Kaç günde bitecek? Detaylı anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Bir kusurum olduysa affola. Herkese iyi günler.